Ben spikeriniz Ümit Bozkurt, Beşiktaş TV adına size bomba bir haber vermek istiyorum. Şu an Ailton gördüğünüz gibi yanımda. Ailton Hamburg'dan şok bir transferle Laupheim'e, Olympia Laupheim'e transfer oldu. Ve Ailton yanımızda. Sevgili Ailton, ne diyeceksin bu konular hakkında? İstiyorsan ben Almanca sorayım önce. Ailton'umuz bizim şimdi Laupheim'de. Evet Ailton, az çok Türkçen ne yap artık bize birkaç yorum.
Ben seviyor Beşiktaş, çok seviyorum. Beşiktaş benim aşkım. Ben Beşiktaş seviyor, çok özledim ben Türkiye'yi. <laughs> Çok özledim. İstiyor ben Beşiktaş'a tekrar gelmek, gol atmak, taraftarı coşturmak.
<laughs> Ailton, evet gördüğünüz gibi Ailton Beşiktaş'ı hiçbir zaman unutmadı. Ailton Beşiktaş taraftarıyla yaşıyor sevgili seyirciler. Şampiyon olacağız Ailton. Sen ne diyorsun bu konuda?
Siyah, beyaz en büyük Beşiktaş, şampiyon Beşiktaş.
Evet sevgili seyirciler, buradan Beşiktaş TV aracılığıyla yapmış olduğumuz, Ailton'la yapmış olduğumuz röportajımıza son veriyoruz.
Ümit Bozkurt, DHE.
Ve Ailton'u bundan sonraki futbol hayatında kutluyoruz. Evet Ailton. Beşiktaş TV'ye İstanbul'a selamlar.